Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. İddaa Kod Şikesi kanalından tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün ise arkadaşlar sizlerle İddaa'nın e, Maçkolik'teki e, açıklarından bir tanesini paylaşacağız. Bu da arkadaşlar e, beş buçuk üst şikesi olacak. Şimdi arkadaşlar e, çok basit bir şey zaten ama sadece Maçkolik için geçerli. E, Nesne'den ya da e, Misli nokta com ya da oynadığınız diğer sitelerden bakmayın. Sadece Maçkolik'te e, görseniz e, diğerleri çünkü bahis sitesi olduğu için e, kaldırabilirler, oynayabilirler. Şimdi ben anlatınca siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Maçımızdan örneğimi göstereyim ben size. Zaten bültende e, nadir açılır arkadaşlar. beş buçuk üst olduğu için Maçkolik'e giriyorsunuz arkadaşlar. İddaa kısmına geliyorsunuz. İddaa kısmına geldikten sonra sadece alt üste geliyorsunuz. Bu kadar basit. Alt üst kısmına geldiğinizde arkadaşlar şöyle bir olayımız oluyor. Arkadaşlar şimdi beş buçuk üst açılmış burada görüyorsunuz. Normalde bahisler sıfır beş üstten dört buçuk üste kadar açılır ve fazla gollü geçecek ma- maçlarda ise beş buçuk üst ek olarak açılır arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl bulacaksınız size onu anlatacağım. beş buçuk üst açıldığı zaman arkadaşlar iki buçuk üst bahsini alabilirsiniz. Ama ki lakin şu şekilde burada göründüğü gibi değil arkadaşlar. Ee, bir buçuk üst bahsinden başlamayacak. beş buçuk üstü açık olacak. Yani şu şekilde olacak. Burada şu an iyice dikkatlice bakın. Biraz sonra zaten e, başka bir videomda üst kod şikesiyle başka bir video paylaşımı olacak zaten. Oradan da takip edenler videoyu izleyip e, bulabilir. Hatta birazdan onun denemesini de yapacağım arkadaşlar. Gelmiş e, kuponlar on kırk beş maçları başladıktan sonra, maçlar bittikten sonra onun paylaşımını da yapacağım sizlerle arkadaşlar. Olayımız şu şekilde devam etmekte. Şurada gördüğünüz bir buçuk üst arkadaşlar ve beş buçuk üst. beş buçuk üstü açık olacak ama bir buçuk üstten başlamayacak arkadaşlar. Yani olayımız şu şekilde oluyor. Sudova maçına giriyorsunuz. Buradan iddaa kısmına gelip alt üste bakıp e, pardon arkadaşlar, bu kod şikesi maçımızdı. Hemen diğer maçımızı da bulalım.
Buradan bakalım arkadaşlar. Örnekten göstereceğim size, kafanız karışmasın. Bakın arkadaşlar, normalde olması gereken olay şudur. sıfır beş üst açılarak başlar ve dört buçuk üste kadar gider arkadaşlar. Sizin bulmanız gereken, sadece bakmanız gereken olay şu. sıfır beş üstten açılarak başlayıp ve beş buçuk üstü de açılmış olarak iki buçuk üst bahsi ve diğer üst bahislerini takım analizi yaparsanız ona göre kendiniz bahis alırsınız arkadaşlar. Olayımız budur. sıfır beş üstü açık olacak ve beş buçuk üstü açık olduğu takdirde gözünüz kapalı iki buçuk üst bahsini alabilirsiniz. Bu zaten sabit bir şey arkadaşlar. Sadece Maçkolik'ten girip bakmanız yeterli. sıfır beş üst açık ve beş buçuk üstü açıksa direkt iki buçuk üstü oynayın yani arkadaşlar. Diğer şeylere bakmanıza gerek yok. Kodlarmış, oranlar falan hiçbir şey ilgilendirmiyor. sıfır beş üstü ve beş buçuk üstü açık gördüğünüz takdirde iki buçuk üstü oynayabilirsiniz. Ki bir buçuk üstten başlarsa arkadaşlar, biraz önce göstermiş olduğum maç gibi bir buçuk üst ve beş buçuk üst açıksa öyle bir bizim kendi şu an anlatımımıza göre şikeyi size böyle vermiyoruz. O zaman da gelebilir, gelmeyebilir. O bizi ilgilendirmez. Burada sadece kuralımız sıfır beş üst ve beş buçuk üst açık olduğu takdirde iki buçuk üst bahsini gözünüz kapalı oynayabilirsiniz. Olayımız budur. Diğer yanı sıra arkadaşlar WhatsApp gruplarına katılım isteyen kişiler katılım sağlayabilir. WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir arkadaşlar. Hatta soru sorusu olanlar oradan da sorabilir. Tabi saçma sapan çoluk çocuk sorular sormayın. Kendiniz de düşünebilirsiniz. İddia oynuyorsunuz, kumar oynuyorsunuz arkadaşlar. Saçma saçma soru olmadığı sürece elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ki ayrıyetten e, kupon vesaire vesaire yardım istemeyin arkadaşlar. Aylık WhatsApp grubumuz iki yüz elli T L'dir. E, söylemiş olduğumuz gibi isteyen arkadaşlar kendisi katılabilir. Onun yanı sıra arkadaşlar e, ücretli kod şikeleri mevcuttur. İstediğiniz bütün bahislerin kod şikeleri vardır. E, minimum iki yüz elli T L'den e, yukarıya doğru gidiyor.
iki buçuk üst kod şikesi, karşılıklı gol var, skor kod şikeleri bu şekilde hepsinin fiyatı on bin elli bine kadar çıkıyor arkadaşlar. Durumu olan, almak isteyen, kazanmak isteyen arkadaşlar iletişime geçip alabilir. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol hayırlı bereketli kazançlar arkadaşlar.